Sen araba mı kullanıyorsun bu yaşta? Ehliyetin var mı?
Yok.
Nasıl yok? Kemerin bağlı mı? Bakayım. Bağlıymış emniyet kemerini. Aferin. Çıkarılır mı? Çok tehlikeli kız. Nasıl çalıştırıyoruz arabayı? Nereden çalıştırıyoruz? Bir göster bakayım. Nereden anahtarla çalıştırıyoruz? Evet. Peki ne yapıyoruz? Onu çekiyoruz. Sonra nasıl gidiyoruz? Sonra nasıl gidiyoruz? Uuu, öyle mi?
Sonra da düğüte basıyoruz.
Sonra da düğüte basıyoruz. Evet. Hızlı mı gidiyorsun, yavaş mı? Çok hızlı. Vay. Bade Dua Hanım. Kim öğretti size arabayı?
Baba.
Başka?
Anne. <laughs> Anne.
Hadi öptüm, bay bay.
Ya.